Dervişi yine nefsin elinden kurtaracak düşünce, ölümü düşünmek. Bunlar bizim büyüklerimizin bize verdiği ilaçlar. Ölümü düşünmek. Ama nerede? Ben hep yaşamı düşünüyorum, yaşamayı düşünüyorum, kazanmayı düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum ama ölüm hesabıma gelmiyor. Sizin hesabınıza geliyor mu bilmiyorum ama benim nefsim pek kabul etmiyor. İnşallah kabul ettiririm. Arzu o olacak. Derviş nefsin elinden kurtarmak için kendisi hastalanmış, son nefesine gelmiş, malından, mülkünden, evlat ve akrabasından artık hiç hayır ve fayda bekleyemez duruma gelmiş. Hepsini bırakıp gidecek bir haldedir. Sayılı nefesleri tükenince kendisini ölü yıkayıcısına teslim edecekler. Teçhiz ve telkin edecekler. Tabuta koyarak cenaze namazını kılacaklar. Sonra da kabre götürüp yerleştirecekler. Üzerine toprak atıp herkes bir bir dağılacak. Ne oğlu kalacak başında ne bir akrabası. Allah-u Teala'dan başka hiçbir şeyin, Allah-u Teala'dan başka her şeyin kendisinden uzaklaştığını görecek. Ve böylece derviş icazet aldığı gün mürşidinin huzurunda nasıl edepli olmuş da aynı edeple ve mürşidinin huzurunda imiş gibi verilen dersi okumaya başlamalı, hayırdan ve şerden hatırına hiçbir şey getirmemeye çalışmalıdır. Kendisini herhangi bir mana veya başka zaruret olursa onu mürşidinden başka hiç kimseye söylememelidir. Eğer mürşidi izin verirse ancak izin verdiği kimseye söyleyebilir ki bu hususta teveccüh ve rabıta bölümünde ayrıca bilgi verilecektir demiş. Hani şimdi derviş böyle bir mana görür ya, rüya görür. Mana dediğimiz rüya. O dersi yaparken ben göremiyorum. Sen kendini bak, Ölüme hazırlamıyorsun ki. Ders yapayım diyorsun. Ders yaparken de çok kardeşimiz geliyor. Efendim ben uyuyorum, dersimi yapamıyorum. Ya o dersinde eğer huzuru kalb ile uyursan o dersin yapılmış olur, korkma. Orada gördüğüne de mana derler. O da eğer gerçekten niyetin haliste o gördüğün mana seni şad eder. Ama onunla da heveslenip ben görüyorum, ben biliyorum düşüncesine kapılıp nefsin hevesiyle kendini helak etmeyeceksin. Dolayısıyla eğer onda bir mana arıyorsan onu da şeyhinle paylaşacaksın ki o sana doğruyu eğriyi göstersin. Aksi halde güzel bir mana görmüşündür, kötü diyerek korkarsın, ürkersin. O senin güzel diye gördüğün şey de nefsini şımartır ve seni yolda koymaya sebep olur. Hani bunlardan yaşadığım bir şey söyleyeyim. Bir gün öyle bir halde bir rüya gibi öyle bir mana gördüm. Efendim bir gemide oluyorum, denizde. Denizde gemide insan dolu. Gemi yanıyor. Ateş aldı, yanıyor. Fakat bir taraftan da karaya doğru gidiyor gemi. Gemi tamamen yandı. Karaya yaklaştı. Ben karaya atladım, gemi battı. Ya bana bir şey olmadı. Çok güzel bir rüya. Bak. Ben kurtardım, gemi battı. Mübarek Şeyhimiz Bünyamin Efendi Hazretlerini ziyaret ettiğimde sordu bana, Halil Ağa ne halin var, rüya görüyor musun dedi. Bakın ben şeyhime hiç rüya söylemedim. Sorarsa söyledim. Bakın burada da öyle diyor. Sorarsa söyleyeyim. Ve ben de o rüyayı hatırladım. Dedim efendim böyle bir rüya gördüm. Mübarek buyurdu ki sen o gün nereye gittin? Ben de falan yere sohbete gittim dedim. Sen muhabbetten ayrılmışsın dedi. Bak bana göre kurtardım bak, çok güzel bir rüya. Herkes battı, ben kurtardım. Herkes yandı, ben kurtardım. Sen muhabbetten ayrılmışsın dedi. Bu adamlar bize muhaliftir dedi. Sen orada dedi, hani muhabbetten ayrıldın ne demektir? Konuşmaların, sözlerin bir muhabbetle, sohbetin bir muhabbetle olmamış, nefsani olmuş dedi.
Gemi necat gemisidir. Deniz Allah'ın rahmet deryasıdır. Sen Allah'ın rahmetinden ayrılmışsın. Gemi yanmış ya. Bak ne güzel ikaz oluyor değil mi? Ama işte derviş kardeşlerim, sizin güzel gördüğünüz çirkin olabiliyor, çirkin gördüğünüz güzel olabiliyor. Bunu ancak irfan ehli seçer. Ama kardeşlerimiz gidiyor, efendim birilerine anlatıyor. Efendim bir kardeşimiz rüyasında imtihana girmiş de efendim öbürüsü demiş ki sen ehliyet alman görünüyor, git ehliyet al. Hiç de ehliyet işine yaramaz, gitmiş ehliyeti yazmış, bir sürü sıkıntı. Onun için siz de ayık olun, uyanık olun. Bir dervişin rüyasını yorumlamaya kalkmayın. O dervişi aldatmayın. Kendinizi bilgili görüp dervişi aldatmayın, tuzağa düşürmeyin. Sakın bu cehalete girmeyin. Çok biliyormuş gibi rüya yorumluyor. Sen ne anlarsın ya? Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Sen kendi halinden haberdar ol, başkası seni ilgilendirmez. Unutmayın ki kendini bilmeyen başkasını uyaramaz. Ancak muhabbetle konuşursa, Allah için konuşursa, o konuşmasında evliya nazar eder, diğer dervişe payını gönderir. Bu da himmettir. O insanın olmuşluğu, yetişmişliği değil ki. Ama şimdi dervişlerde hastalık var. Bir derviş bir şey söylüyor, bir himmet oluyor bir dervişe. Ama bildi diyor, o dervişe köle oluyor böyle. Sanki ya bu benim şeyhimin himmetidir. Bir de şeyhim dervişe himmet etti, konuşturdu, anlayışı hiç yok. Öbür derviş de gerçekten kendini bir şey zannediyor. Bir bakıyorsun nefsin eline düşmüş, maskara olmuş, perişan bir halde. Artık ona söz de kâr etmiyor, uyaramıyorsun. Çünkü nefis azdı mı iyi sözü duymaz, hak sözü duymaz, hatta hak sözü kendine hakaret sayar. Öyle oluyor.
Kendisini ikaz edeni hakaret sayıyor, kendisini tuzağa düşürecek sözleri başına taç ediyor. Bir dervişten bir dervişe hizmet olduğu zaman, muhabbetle olsun, kelamla olsun, sözle olsun, her ne haliyle olursa olsun, o derviş benim şeyhimin bana himmetidir. Konuşan veya dinleyen, alan veya götüren, her kim olursa olsun, dervişin gönlünde, niyetinde bu benim şeyhimin himmetidir. Yoksa benim dervişten haberim yok, halinden haberim yok, günahından haberim yok, kusurundan haberim yok. Bu benim şeyhimin bir himmetidir deyip kendi varlığını çekmesi lazım. Kendi varlığından soyunması lazım. Aksi halde derviş perişan olur.